Hepinize merhaba arkadaşlar, Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Kamen X yani Ekusu Kurosu'nun kullandığı DranBuster'ın kutu açılımını yapacağız. Şimdi sizler hiç bekletmeden şu korumayı açmak istiyorum, kutuyu açmak istiyorum. Fakat hala değilseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şuradan sanırsam aynen şöyle bir şey var. Burayı böyle içine sokmuşlar. Burayı açıyorum ve kutu burada. Şöyle kutuyu dışarı çıkartayım. Ve işte DranBuster. Bende vardı fakat çakmaydı. Ben de çakma. <laughs> Dayanamadım çakmaya ve orijinal aldım arkadaşlar ucuzda görünce. Şimdi şöyle birazcık yakınlaştırıp hızlıca kutu incelemesiyle başlayalım. Takara Tomy marka olduğunu görüyoruz burada. Burada Beyblade X yazısı bizi karşılıyor. DranBuster'ın önden bir görüntüsü. Burada Wyvern G ile böyle bir tanıtım fotoğrafı gibi bir şey var. Unique Line serisinin birinci Beyblade'i U X sıfır bir DranBuster bir altmış Axel Extreme Gear Sport yazısı. Burada önden bir görüntüsü ve içinden çıkan fırlatıcı. Bu booster bir bey. Yanda böyle o şeritler devam ediyor. Arkasında burada onu kullanan Blader Ekusu Kurosu'yu görüyoruz. Özelliği var arkadaşlar bu Beyblade'in. One hit kill gibi bir şeydi. Şu gördüğünüz bıçak, yani önde bir kılıç şeklindeki bıçak, direkt bir vuruşta öldürme demek. One hit kill. Yani bu Beyblade'in özelliği bir vuruşta öldürme özelliği. Unique Line bildiğiniz gibi benzersiz demek. Unique. Benzersiz de şey demek. Kendine has bir özellik gibi düşünebiliriz. Bu Beyblade'in de kendine has özelliği one hit kill olması. Yani kopyalanabilir bir yanı yok. Burada Blade'i görüyoruz. DranBuster saldırı türü mod, saldırı türü olduğu ve U X sistemi olduğu var. Sağ dönüşlü olduğu da burada gösterilmiş. Burada da aynı şekilde gösterilmiş. Burada Ratchet'ımız bir altmış var. Burada istatistikleri var. Aynı şekilde Blade'in istatistikleri ve bu da Axel Bit'in istatistikleri. Burada da fırlatıcı var. Onun dışında kutu böyle boş. Yanı böyle. Koro Koro lisansları yine burada. Onun dışında farklı bir şey yok. Şimdi kutuyu açmak istiyorum. Şu iki yanında şurada ve şurada bantlar var. O bantlardan açacağım kutuyu. Şöyle ilk bandı kestim. Şunu da şöyle dikkatlice şuradan. Bu da oldu galiba. Aynen. Şimdi şu makası kapatalım. Şöyle kutuyu bu şu oldu mu? Evet olmuş. Başka bant var mı? Yok. Şöyle dikkatlice kutuyu açtık. Burada da Q R kodu var. Belki uygulamaya Türkiye'ye açık değil ama okutmak isteyenler için şöyle Q R'da gösterelim. Şimdi evet, kartonu içinden çıkarttık. Böyle bir kartonda geliyor zaten bildiğiniz üzere <laughs> yani. Şimdi bu kartonun da bantları var. Onları da açacağım. Öncelikle şunu açıyorum hemen. Ve şöyle Beyblade'imiz burada. Hemen kullanım kılavuzu gibi bir şey. Burada Beyblade'in parçaları falan her şeyi var. Şimdi şuradaki bantları da keseceğim. Şöyle dikkatlice bantları oradan alayım ben.
Evet, sanırım şuradaki bandı kestim. Aynen, fırlatıcının, yani launcher grip şeyinin, launcher grip değil ya, şu ipli fırlatıcı işte olduğu için fırlatma şeridini çıkarttım. Sonunda söyleyebildim adını, fırlatma şeridi. Şu şekilde fırlatma şeridi burada. Şöyle koyalım. Bandında şöyle dursun şurada. Şimdi Beyblade'in kendisini çıkartalım. Onun bandı nerede? Şurada onun bandı. Şöyle. Evet, zaten komple çıktı. Şöyle açıyorum. Şurada bant. Beyblade'in kendisi burada arkadaşlar. DranBuster. Ve şimdi de fırlatıcıyı çıkartmak istiyorum. Evet, fırlatıcıyı da çıkarttım. Bantlarını da çıkarttım her şeyin. Şimdi şunu kapattım. Kartonu bir kenara alayım arkadaşlar hemen. Bunu açmayacağım. Bunun içinde zaten çok bir numara yok. Bunu o yüzden açmıyorum. Şimdi şu kartonu falan her şeyi bir topluyorum arka planda. Buraya alan açacağım. Daha rahat çekebilmem için videoyu. Evet arkadaşlar, her şey tamam. Şöyle Beyblade'imiz burada. Fırlatıcı ve fırlatma şeridi. Önce fırlatıcıyla başlayalım. DranBuster'ı kenara alıyorum. Şöyle fırlatma şeridini açarak başlayalım. Şöyle makasımı aldım. Şuradan bir yırtık açalım veya şuradan direkt açıyorum. Tamamdır. Şöyle fırlatma şeridimizi çıkarttım. Bu böyle koyu mavi tonlarında, neydi bu mavi tonun adı unuttum. Saks maviydi galiba, öyle bir şeydi. Mavi tonlarında güzel bir fırlatıcı şeyi, fırlatma şeridi bu şekilde gayet güzel. Şimdi fırlatıcımızı açalım. Winder Launcher arkadaşlar. Klasik bildiğimiz Winder Launcher. Şuradaki delikten deldim. Aynen. Şöyle fırlatıcıyı da çıkartalım. Evet arkadaşlar, klasik bir Winder Launcher. Şurası mavi. Burada Beyblade X Winder Launcher yazısını görüyoruz. Şöyle takıyoruz bunu da. Şu beyaz kısımdan şöyle bakın, şekli böyle. Dişiler iç tarafa gelecek şekilde şöyle yani takıyoruz. Böyle dönüyor ve çektiğimiz zaman da serbest dönüşe sahip. Şu şekilde bir fırlatıcı. Bende Silver Wolf versiyonu vardı. Artık DranBuster versiyonu da var. O Silver Wolf'unki gümüştü. Bu da mavi renkte, koyu mavi renkte. Şimdi Beyblade'e geçiyoruz. İşte Beyblade'imiz burada arkadaşlar. Hızlı şekilde inceleyelim. Hemen biti açarak başlıyorum.
Şöyle bitimizi çıkartalım. Evet, bit çıktı. Axle bit tamamdır. Şimdi Ratchet bir altmış aynı şekilde o da tamamdır. Şöyle tam açamadım sanırım. Şuradan bir daha yırtacağım. Evet, Ratchet da tamamdır. Şimdi de Blade en güzeli belki de. En güzel kısım. Ve Blade de tamam arkadaşlar. Şimdi incelemeye geçelim. Şöyle yapayım. Ve sonra da şey yapacağım. İncelerken şu tartıyı çıkartayım. Çünkü tartıyla birlikte ağırlıklarına bakacağız. Şöyle yaklaştırdım iyice. Evet, tartıyı da getirdim. Şimdi şöyle Beyblade'i hafiften şöyle yapayım. Piksel birazcık kötü göründü. Tamam, yeterli bu kadar. Şimdi bit'i incelemekle başlayalım. Bit Axle arkadaşlar. Yani acele demek. Zaten adından da belli. Çok hızlı dönüyor. Flat bit'e benziyor. Ucu, ucu düz fakat dişleri daha sıklıklı, böyle daha sık bir dişli sistemine sahip. Bir saniye şöyle kamerayı. Evet. Daha sık bir dişli sistemine sahip. Kaç dişli vardı bunda? on iki idi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle gayet güzel. Böyle çoğunlukla dişli olması daha hızlı, yani daha iyi bir Extreme Dash yapmasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde koyu mavi tonlarında bir bit. Bu arkadaşlar bir altmış. Şöyle bir tane çıkıntısı var kılıç gibi. Ve yani Blade ile uyumlu bir çıkıntı ve altmış altı nokta sıfır milimetrede yüksekliğe sahip. bir altmış dediğimiz güzel bir ratchet. Şöyle mavi ve açık mavi tonlarında, turkuaz tonlarında güzel bir saldırı ratchet'ı. Ve bu da arkadaşlar Blade'imiz DranBuster. Şöyle göstereyim. Önde ağzından alev püskürten bir ejderhayı görüyoruz. Prongları gördüğünüz gibi burada iki tane, şey üç tane <laughs> özür diliyorum. Böyle turkuaz tonlarında gibi ve reçineden yapıldığı için böyle reçine dokusunu hissediyoruz. Böyle prongları ters, yani öne doğru bakıyor ucu. Şöyle gördüğünüz gibi kılıç sistemi, burada bir kılıç var ve bu kılıçla vurduğu an öldürebilir. Yani yok edebilir. Burada yine devam ediyor. Böyle vururken hem burayla vuruyor hem burayla darbe vuruyor. Benzersiz bir şekle sahip. Yandan böyle görünüyor. Bakın gayet tehlike salıyor, korku salıyor düşmanına. Arkası böyle. Bu şekilde de arkası. Ve Blade'in içi de dolu, yani gayet ağır duruyor. Elimde bile belli oluyor ağırlığı. Şimdi bakalım gerçekten ağır bir Beyblade mi? Parçalarının ağırlığına bakacağız tabii ki de. Şöyle hemen terazimi getirdim buraya. Koydum. Şöyle yakınlaştıralım da biraz. Tamamdır. Şöyle bitin ağırlığına bakıyoruz. Bit tam olarak iki nokta yedi, güzel bir ağırlık. Ratchet altı gram ağırlığında ve Blade de otuz altı nokta beş, otuz altı buçuk ağırlığında, gayet güzel. Şimdi birleştireceğiz. Birleştirme, oh, <laughs> aman ha, dikkat edelim. Bir şeyleri kırmasın Buster. Ya Buster'a bir şey olmasın da ne kırarsa kırsın açıkçası.
Tamam, getirdim Buster'ı, bakalım hiçbir şey yok. Neyse, şu beyaz kısmı şuradaki şekle göre oturtuyoruz. Şöyle oturttuk ve bir kere çevirmemiz yeterli oluyor. İşte ratchet'ı taktık, sonrasında bitimizi de alıp böyle takıyoruz. İşte DranBuster karşınızda. Evet arkadaşlar, DranBuster böyle görünüyor. Şimdi ağırlığına bakalım. Şu şekilde göstereyim bir de Beyblade'i. Gayet güzel. DranBuster bir altmış Axle. Toplam ağırlığı da kırk beş nokta bir, gayet güzel bir ağırlığa sahip. DranBuster gerçekten güzel ağırlık atak türü bir Beyblade için. Şimdi bir de stadyumda görmek istiyorum arkadaşlar. Hızlı şekilde stadyumu ayarlayalım. Stadyumu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, stadyumu ayarlayabildiğim kadar ayarladım. Beyblade'i şöyle fırlatıcısına taktık. Ve üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir hazır. Ateş. Ve işte yerinde durmayan, evet yerinde durmayan harika bir Beyblade. Dönerken de müthiş görünüyordu. Ve zaten hızını gördüğünüz Extreme Dash'ten yaptı. Extreme Dash'i Extreme Line'dan sonra şu çukura girip aşağı düştü. Ama yine bir şey olmadı. Niye bir şey olmadı bu Beyblade'i anlamıyorum. Zaten yerde yumuşak yastık falan <laughs> olduğu için. Özellikle koydum onları Beyblade düşerse koruma olması adına ve gerçekten de yastığın tam ortasına düştü. Yani güzel bir koruma sağladı. İyi ki de o yastığı koymuşum. DranBuster böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dönerken de böyle görünüyor. Gayet güzel, iyi bir saldırı türü. Şöyle şu dişlerine de bakalım. Dişleri de böyle güzel çalışıyor. Bir daha fırlatacağım şöyle. Birazcık yakınlaştırayım stadyumu. Bilerek yan fırlattım bu arada. Evet, gayet güzel, müthiş bir Beyblade. Ben gerçekten aşırı seviyorum DranBuster'ı. En sevdiğim Dran Bey'i. Bu şekilde DranBuster bir altmış Axle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Ekusu Kurosu'nun kullandığı DranBuster'ın kutu açılımını yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala değilseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.